İstanbul hükümetini milli teşebbüsleri engellemekten vazgeçirmek, başarıda sağlayacağı çabukluk ve kolaylık bakımından önemliydi. Bu düşünceyle ve Ferit Paşa'nın tabiatıyla hiçbir şey başaramadan, adeta hakarete uğramış bir durumda İstanbul'a dönüşünden yararlanarak kendisine on altı Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihinde bir şifreli telgraf yazdım. Bu telgrafta başlıca şu cümleler vardır.
Monsieur Clemenceau'nun siz Sadrazam Hazretlerinin yüksek şahsiyetlerine olan ayrıntılı cevabını ben acizleri son günlerde okuyunca İstanbul'a nasıl acı ve üzüntüler içinde dönmüş olduğunuzu takdir ediyorum. Vatanımızı paylaşma ve yok etme düşüncesini bu kadar açık ve haysiyet kırıcı bir şekilde ortaya koyan bu ifade karşısında titremeyecek duygulu bir insan düşünemiyorum. Tanrı'ya binlerce şükrederim ki milletimiz ruhundaki kahramanlık azmiyle tarih boyunca sürüp gelen hayat ve varlığını hiçbir zaman ne kaderin akışına ne de böyle cellatça hükümlere kurban etmeyecektir. Şimdi pek eminim ki siz Sadrazam Hazretlerinin yüksek şahsiyetleri, bugünkü genel durumu, devlet ve milletin gerçek çıkarlarını üç ay önceki gözlerle görmüyorlar. Dokuz aydan beri iş başına gelen hükümetlerin hep birbirinden daha çok yıpranması ve sonunda da ne yazık ki artık iş göremez bir duruma düşmesi, milletin yüksek haysiyeti karşısında doğrusu pek üzücü oluyor. Şurası bir gerçektir ki, vatan ve milletin mukadderatı adına içeride ve dışarıda sesini duyurmak ve söz sahibi olabilmek, mutlaka milli iradeye dayanmayı şart kılar. Hayat hakkı ve bağımsızlığı için çalışan milletin amacındaki bu asalet ve ciddiyete karşılık, İstanbul hükümeti düşmanca davranmak yolunu tutuyor. Bu davranış tarzı elbette büyük bir üzüntü doğuruyor. Milleti İstanbul hükümetine karşı istenmeyen hareketlere sürükleyebilecek niteliktedir. Çok açık olarak arz edeyim ki, millet her türlü iradesini kullanabilecek güçtedir. Teşebbüslerinin önüne geçebilecek hiçbir kuvvet yoktur. İstanbul hükümetinin olumsuz teşebbüsleri hiçbir yerde, hiçbir kimse tarafından uygulanamayacaktır. Millet, çizdiği program çerçevesinde pek kesin ve açık adımlarla hedefine doğru yürümektedir. İstanbul hükümetinin şimdiye kadar süregelen engelleyici teşebbüslerinin hiçbir yerde hiçbir etki yapamamakta olmasıyla gerçek durumun takdir buyurulmuş olacağına şüphe edilemez.
İngilizlerin gösterdikleri yolda bir kurtuluş çaresi aramak da boşunadır. Ve sonucu bir hiçtir. Bununla birlikte İngilizler de en sonunda kuvvetin millette olduğunu takdir ederek, hiçbir dayanağı olmayan ve millet adına hiçbir taahhütte bulunamayan, bulunsa bile milletçe kabul edilemeyecek olan bir hükümetle sonuç alınabilecek bir işe girişmenin mümkün olamayacağına inanmışlardır. Bütün dilekler şu noktada birleşmiştir ki, hükümet, meşru olan milli akımı engellemeye çalışmaktan vazgeçerek, Kuvayi Milliye'ye dayansın ve bütün teşebbüslerinde kendine milli gayeyi rehber edinsin. Bunun için de milli varlığı ve milli iradeyi temsil edecek olan Meclis-i Mebusan'ın en kısa zamanda toplanmasını sağlasın.